Herkese selamlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, hani bana soruyorsunuz ya hocam bu sene DGS nasıl olacak? İşte bu sorulara cevap vermekten ziyade sizlere deneme sınavı oluşturuyorum. Biliyorsunuz şu ana kadar 4 tane deneme sınavı yaptık. Şimdi bugün 5. deneme sınavını paylaşıyorum arkadaşlar. 3 gündür bu deneme sınavı üzerinde düşünüyorum, sorular üretiyorum. Gerçekten bu sene DGS nasıl gelebilir? Yani nasıl olabilir? Sorularınız nasıl gelebilir? Yani tabii bunu tahmin etmek çok zordur. Çünkü siz sınava girdiğinizde hayatınızda ilk defa göreceğiniz sorular olacak. Her sene yani ÖSYM'nin yaptığı da budur zaten. Benzer soruları sorabilir ama aynı soruları soramaz. Dolayısıyla tam sınav paralelinde çok güzel bir deneme sınavı hazırladım arkadaşlar sizler için. Bu denemenin kontrollerini de demin yaptım ve PDF'e dönüştürdüm. Hepsini bilgisayar ortamında kendim yazdım. Bu videonun açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. PDF'inizi indiriyorsunuz, denemenizi indiriyorsunuz. Bir yerden çıktısını alın. Akşama kadar çözün arkadaşlar. Akşam saat 8'de canlı yayın yapacağım. Akşam saat 8'de hem cevap anahtarını paylaşacağım sizlerle sevgili arkadaşlar. Hem de bu denemenin anketini yapacağız. Kimler kaç net yapmış. Yarın sabah da çözümlerini paylaşacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, hayırlı ve uğurlu olsun. Çok güzel bir denemedir. Ben çok beğendim şahsen sevgili arkadaşlar. Tam 60 tane matematik sorusundan oluşuyor. Yani DGS 60 tane matematik nasıl gelebilir? Bunu göz önünde bulundurarak, yani öngörülerimizden, tecrübelerimizden <laughs> yararlanarak çok güzel bir deneme sınavı oluşturdum. İnşallah sizler de beğeneceksiniz sevgili arkadaşlar. Deneme sınavınızı çözün. Akşam saat 8'de canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.